arkadaşlar sizleri kanalımda hoş gördük. Yakışıklı oyuncumuz Kerem Bursin ve onun güzeller güzeli sevgilisi güzel oyuncumuz e, Hande Erçel'le birlikte güzel resimlerini sizler için sunmaktayız. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz onlardan yeni haberler, yepyeni fotolar bekliyorsunuz. Lütfen bildirim butonunu açarsınız. O zaman yeni xəbərlərdən, fotolardan anında xəbər verə olursunuz. Bizlərisə sizlər üçün möhtəşəm bölümdən ibarət fotoları sizlərə südmətdəyiz. Bu gün İstanbul qədər bizə qəbədə görüşürüz. Hörsükəm arkadaşlar, iyi seyirlər.